Herkese selamlar. Şimdi birazdan sevgili Çağla ve Hülya ile buluşacağız. Onlarla herkesin yapabileceği şekilde bir esneme, ısınma. Hani evlerimizde kaldığımız bu süre içinde gerçekten ne kadar hareket ediyoruz, neler yapabiliriz? Çok çok daha basit egzersizler. Onlar da sonuçta tiyatro sanatçısı ikisi de. Tiyatro sanatçısı arkadaşlarım da zaten temsillerden önce, oyun çıkmadan önce ve provalardan önce zaten bu tarz ısınma hareketleri yapıyorlar. Şimdi beraber paylaşacağız. Ve hani neler yapılabilir? Vücudumuzu açmak için kısa da olsa 20 dakikalık bir çalışma yapacağız. Bakalım. Şimdi onlar da geldiler mi? Herkese selamlar. Okey, bakıyorum. Sanıyorum daha katılmadılar. Biraz bekleyelim. Biliyorsunuz Hülya Gülşen'in kızı Çağla Irmak. Birçoğunuz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi kaydedeceğim. Evet arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler. Hülya katıldı şimdi. Çağla da katılacak. Çağla'nın hesabından bağlanacaktık galiba. O da katılınca ona istek göndereceğim ben şimdi. Bakıyorum bir. Bu şuradan tekrar yazayım. Çağla'nın katıldığını göremiyorum. Hülya'cığım. Herkese selamlar. Geliyor şimdi. <laughs> Tamam, süper. Oley. Tamam, Çağla'cığım da katıldı. Süper. Bağlanıyoruz. Herkese iyi ders. Şimdiden bakalım.
Bağlandı.
Selam.
Merhaba tatlım. <laughs>
Merhaba tatlılar.
Biraz deneyimsizlik oldu. Bağlanamadık.
Yerim sizi. Nasılsınız?
İyi. Sen nasılsın aşkım?
Oo, senin o güzel yüzünü gördük, daha iyi olduk aşkım benim.
Çok tatlısınız. Çok özledim sizi.
Ay, biz de çok.
Hem de nasıl.
Nasıl geçiyor günleriniz? Neler yapıyorsunuz?
Alıştık aslında. Yani annemle sürekli ev işi yapıyoruz, temizlik yapıyoruz. Bir de bir şeyler çekiyoruz arada bir.
<laughs> Çağla'nın uzaktan eğitim olduğu için bayağı okul saatleri de var.
Tamam, güzel.
Onun haricinde de genellikle tiyatrodan, ajanstan bir yer, birçok arkadaşımızdan istekler oluyor.
Çok iyi.
Görevlerimiz oluyor her sabah. Yani bayağı işe gider gibi sabah kalkıyoruz, giyiniyoruz, süsleniyoruz.
Hazırlanıyoruz, süsleniyoruz.
<laughs>
<laughs> Harika.
Bu arada ev temizlik asla bitmiyor. Yani bir tarafı temizleyip dönerken bir bakıyorum tekrar kirlenmiş. Ev kadınlarına yani gerçekten
Çok zor değil mi?
Bir de annem gibi
Evet.
çok hakları yenmiş.
çok titiz bir insan için ne kadar zor olduğunu tahmin edersin. <laughs>
Yani ben o kadar titiz olmamama rağmen hani titizimdir ama yani bu süreçte zaten bence herkes inanılmaz titiz oldu herhalde.
Yani evet, bu yeni alışkanlıklar, yeni şeyler, hiç alışık olmadığımız şeyler o kadar vakit alıyor ki yani bir alışveriş faslı mesela dışarıdan gelecek olan o sterilizasyon kısmı,
Kesinlikle.
Ben de.
yani işte temiz el, kirli el yapıyoruz falan.
Çamaşır suyundan zehirleneceğiz. Monsieur ile tanışamadın İlkem.
Ay o ne ya?
Ya. Ay.
Çağla'cığım.
Monsieur bak.
Karantina dostu. <laughs>
Ömrüm. <laughs>
Monsieur bak. Bak aşkım.
Çok tatlı.
Bir de bunun siyah tüyleri oluyor tabii. O yüzden daha çok temizlik yapmak zorunda kalıyorum.
<laughs> Çok tatlısın. <laughs>
<laughs> Mesleği seven siyah tüylerine katlanır değil mi?
Anladım ben seni.
<laughs>
Evet. Seven dikenine. <laughs>
Ay, çok tatlısınız.
Aynen öyle.
Arkadaşlar, peki hareket edebiliyor musunuz?
Fırsat bu fırsat. Heh, söyle tatlım.
Yani beden çalıştırabiliyor musunuz?
O yapıyor vallahi.
Yani ben şu son bir haftaya girmeden önce hep yapıyordum. 3 gün, 4 gün yapabiliyordum evde. Ama herhalde insanın da öyle bir dönemleri oluyor ya. Şu son bir haftadır hem başka işler çok olduğundan hem de işte karın ağrısı falan derken yapamadım ben. O yüzden çok iyi olacak şu bedensel hareketlere geri dönmem.
Çok iyi. Süper, süper.
Ben bir iki kere yoga yapabildim. Onun haricinde o kadar çok ev işi yapıyorum ki vakit kalmıyor yani. <laughs> İnanılmaz bir şey.
Ama sürekli hareket ediyoruz yani. Kol kaslarımız bile ile çalışıyor.
Tabii. <laughs>
<laughs>
Köşe dip bucak derken.
Süpersiniz.
<laughs> Canım benim.
Arkadaşlar o zaman hadi çalışalım biraz.
Başlayalım. Hadi.
Çok zor olmayacak.
Su getireyim hemen.
Herkesin yapabileceği bir şekilde bir ısınma ve esneme egzersizleri göstermek istiyorum. Ayrıca Hülya'cığım, Çağla'cığım, hani siz de böyle istediğiniz bir hareket ya da işte ihtiyacınız olan bir yeriniz ağrıyorsa stretching ya da hani güçlenmek için sorabilirsiniz.
Canım.
Yani bu şeyi öyle değerlendirelim dersi.
Ay eski günlerim, oram buraya bir yerlerim tutulduğumda hemen İlkeciğim ne yapacağız?
Süper.
<laughs>
<laughs>
Mat getireyim mi İlke? İhtiyacımız olur mu?
Nasıl?
Mat getireyim mi yere? İhtiyacımız olur mu?
Şurada.
Olmaz. Mata ihtiyacımız yok arkadaşlar. Ayakta yapacağız zaten.
Tamam.
Tamam.
Önce çok basit. Yani beraber başlayalım. Sadece başımızın tepesiyle sadece öne. Sadece boyun ısıtıyoruz şu anda.
Tamam.
Sağ tarafa. Mümkün olduğunca arkadaşlar herkes için ayak tabanlarımız yerde. Mümkün olduğunca omuz açıklığında paralel gidiyor. Kalça, diz, üçüncü parmak, orta parmak hepsi aynı hizadayız. Bu hizanın içinde yapıyoruz sadece baş öne.
Hı hı.
Kaldırdık, nefes aldık. Sağ verdik. Çok serbest. Başınızın ağırlığını hissederek yapıyorsunuz. Tamam. Şimdi tekrar öne. Öne. Omuzları düşürmüyoruz. Ama hani karın içeride. İskeletimiz tam oturmuş. Dümdüz. Güzel. Şimdi bir tane round yapacağız. Başımızın tepesiyle. Arkaya doğru gittiğimizde başımızı çökertmiyoruz arkadaşlar. Sadece sırtımız açık. Boynumuzu tutarak yapıyoruz. İki tane sağdan round. Karın içeride, sırtımız dik. Şimdi sol taraftan round. Soldan. Güzel. 3, 4. Şimdi birazcık omuz. Omuz arkaya. Hafiften. Kendi kulağımıza doğru çekiyoruz. Arkaya itiyoruz. Kulağımıza doğru çekiyoruz. Görebiliyorsunuz değil mi beni?
Evet, çift omuz mu yapıyorum, tek tek mi?
Tek tek. Bir sağa,
Tamam.
Hı, ben görmüyormuşum.
bir sola.
<laughs>
Bir sağa, ben şöyle yapayım bakın. Bir sola. Ve bir sağ sadece, bir sol. Şimdi omuz sadece arkadan öne. Arkadan öne. Arkadan öne. Güzel. Süpersiniz kızlar.
Hı.
Devam ediyoruz.
Hocamız süper.
Şimdi ve bu omuz kalktı. Şimdi dirsek kalktı. Yukarı. Bir uzadım. Şimdi bu inerken öteki kalkıyor. İki uzadım. Evet. Süpersiniz. Her seferinde nefes aldık, verdik ve Nefes aldık, verdik ve şimdi ikisi beraber yukarı. İkisi beraber yukarıda. Siz öyle kalın, benim elimi görün diye. Sadece yukarı. Uza. Sadece uza. Uza. Yukarı. En yukarı. Sırtınıza oturmuyorsunuz. Karınlar içeride. Mümkün olduğunca. Sadece yukarı doğru uzuyoruz. Dirseğimiz düz. Süpersiniz. Ve nefes al. Ver. Daire yapıyoruz. Nefes al. Güzel. Devam. Ve nefes al. Ver. Nefes al. Havayı hisset. Şimdi tersten yapıyoruz arkadaşlar. Ve aldık, açtık. Ve aldık, açtık. Ve güzel. Aldık, son. Ve iki. Güzel. Çok hafif zıpla. Serbest bırak kollarını. Güzel. Süpersiniz. Şimdi sadece bir bacak. Ben size şöyle göstereyim bakın. Pam. Birazcık arkaya doğru çok hafif sırtımızı açarak ve bacakları her seferinde birazcık kırarak. Sağ taraf, sol taraf. Sağdan biraz, evet, aynen.
Doğru mudur?
Gidebildiğiniz yere kadar. Sol.
Yani ters bacak, ters kol.
Sağ kol, sağ bacak. Sağa gidiyorum.
Ha.
Ha, okey.
Ben niye yanlış yaptım?
Hı.
Hiç yanlış yapmadım.
Çok yavaş. Evet, aynen. Sağ, sırt açtık. Evet. Sol, sırt açtık.
Nasıl?
Aynen. Hepsine transfer. Güzel. Evet. Şimdi sağ bu sefer tersten geliyor arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyoruz. Dizler böyle devam ediyor. Tamam, bir transfer, bir transfer. Hafif kırık olabilir dizleriniz. Dizler biraz kırık. Şimdi arkadan geliyor kolum. Arkadan geliyor.
Ya.
Hmm.
Bak şöyle.
Hmm. Şş, monsieur.
<laughs>
Ayakkabılarla uğraşıyor.
O da oyun yapıyoruz zannediyor şu anda tabii.
Evet. Evet. <laughs> Süper. Aldık, açtık kolları. Birleştirdik yukarıda. Çektiniz. Uza uza uza. Bırak. Tekrar al, çek. Uza uza. Kal orada. Yanlara sadece. Çok hafif arkadaşlar. İncitmeden hiçbir yerinizi. Çok hafif. Bir sağa. Nefes al ver. Bir sola. Bir sağa. Bir sola. Nefes al ver. Güzel. Aç. Şimdi bir şey göstereceğim. Bu çok güzel geliyor. Çok rahatlatıcı bir hareket. Böyle düz duruyorsunuz. Kasıklarınıza koyuyorsunuz ellerinizi. Tamam mı şöyle? Çok hafif. Dizleriniz kırık.
Ondan sonra buradan güç alıyorsunuz ve sırtınızı uzatıyorsunuz.
Hmm.
Yani omuzlarınız hafif kalkık kalabilir ama kasıklarınıza bastırıp sırtınızı uzattığınız zaman zaten orada inanılmaz bir sırt uzaması oluyor.
Hmm. Evet.
Hissettiniz mi?
Oldu mu Çağla? Yapıyor muyuz? Şu omuzlarımı kasmamam lazım.
Yok, kaldırabilirsin omuzlarını.
Ha, tamam.
Kalkık kalabilir. Sadece itiyorsun. İttiğin, yani kasığını ittiğin için şurası uzuyor.
Evet.
Hülya, kafanı kaldırma.
Aynen. Hissettim.
Dümdüz olması lazım. Ekstra böyle yapmayın.
Tamam.
Dümdüz geliyor. Ve biraz orada kal. Nefes al. Ver. Yani bu inanılmaz rahatlatıyor beni.
Çok iyiymiş.
Evet, aklınızda olsun.
Evet.
Hani böyle çok yorulduğunuz zaman, prova aralarında, çok ayakta kaldığınız zaman bedeni çok rahatlatan bir şey. Güzel. Şimdi iki el yukarıda. Ben şöyle yapayım sizin için tekrardan. Ayaktayız. Sadece aşağı indi. Bir tanesi önden geldi. Kalktı. Önden topla. Kalk. Çok fazla eğilmiyoruz. Yukarı. Bak biraz eğildik. Öne sadece küçücük indik. Ve kalktık. Güzel. Şimdi öteki kol tekrar. Sol. Şimdi indik. Çok hafif. Ve kalktık. Ortadan kalktık. Güzel. Ve al. Ve yana. Güzel. Yanları uzattık. Ve kalktık. Şimdi başımızın tepesiyle sadece birazcık indik. Sonuna kadar inmiyoruz ama. Çok az indik. Dizlerimiz serbest. İndik ve kalktık. Tamam. Sadece, sadece iniyoruz. Başımızın tepesiyle bu kadar. Ve kalktık. Başımızın tepesiyle indik. Şimdi birazcık daha gidebileceğimiz yere kadar gidiyoruz arkadaşlar. Çok kırma Hülya dizlerini. Çok hafif kır.
Tamam.
Evet. Şimdi kalktık. Çok güzel. Şimdi başımızın tepesiyle yine gidebildiğimiz yere kadar gidiyoruz. Dizlerimiz serbest, hafif kırık kalabilir. Her şeyi bırakın arkadaşlar. Boş kalsın. Biraz ağırlığınızı öne alın. Yani parmak uçlarınızda hissedin. Gidebildiğiniz yere kadar gidin. Kalın orada. Nefes alın verin. Başınızı sallayın. Poponuzu sallayın. Kollar serbest. Nefes al ver. Süpersiniz. Çok yavaş kalkıyorsunuz oradan. Kuyruk sokumunu hissederek arkadaşlar. Baş serbest kalıyor. Karınınız içeride. Baş, en son başın tepesi düzelecek. Güzel güzel devam edin, devam edin. Hepsini, bütün iskeleti oturtun. Güzel, süpersiniz. En son baş. Nefes al. Harika.
Size bir şey soracağım peki. Sizler mesela performanslarınızdan önce, yani temsillerde, oyunlarda, provalardan önce de bu tarz hareketler yapıyorsunuz değil mi tiyatro sanatçıları olarak?
Evet, tabii ki her zaman.
Evet. Mesela bizim oyun öncesi Nesli bize bazen yoga yaptırıyor.
Süper, harika.
Evet, çok iyi oluyor.
Çünkü yani çok önemli bir şey değil mi? Hani bütün beden uyanacak ki
Kesinlikle.
Enerji yükseliyor bir kere zaten.
Hem öyle hem sakatlıklara engel olmak için ısınmadan çıkmıyoruz sahneye. Yani ısınmadan çıktığımız zaman başımıza <laughs> hoş olmayan şeyler gelebiliyor çünkü.
evet, çünkü beden farkındalığı da her şeyimiz uyanmış oluyor, konsantre olmuş oluyoruz.
Evet.
O çok önemli. Çağla, aklıma ne geldi şimdi bu hareketleri yaparken? Siz bir ara Tibet'in 7 hareketi mi vardı?
Tibet'in 5 hareketi miydi?
5 hareketi mi vardı?
5 hareketiydi.
Onu göstersene Çağla ya.
Gençlik Pınarı deniyordu ona hatta, öyle hatırlıyorum.
Ne diyordu?
Onu bir yıl falan yaptım ben. Gençlik Pınarı.
Evet.
Gençlik Pınarı.
<laughs>
Hatırlıyor musun?
Yok olurum ben gençleşirsem İlkem.
O benim ihtiyacım var ona.
Ana rahmine dönerim.
O benlik şekerim. <laughs>
Çağla, hatırlıyor musun? Hareketleri.
Yani biz ilk hareketin etrafında tek sağdan dönmek olduğunu hatırlıyorum.
Tamam.
İkinci hareket yani şöyle bir nasıldı ya?
Hadi bakalım.
Hiç hatırlayamamak.
Bu korona unutkanlık yaptı yalnız ya. Ben neyi nereye koydum, ne oluyor, her şeyi unutuyorum yani.
Hayır, hatırlayamadım.
<laughs> Daha çok hareket edelim.
Kendimde bulmuyorum suçu. Tamamıyla karantinaya veriyorum.
Sen hatırlıyorsundur ama İlkem.
Ya ben hatırlamıyorum Çağla. Şimdi aklıma geldi. Onun için merak.
Evet, ben de unutmam çok acayip.
Ya dönmeyi hatırlıyorum. Bir tane galiba şöyle yine böyle bir şeyler mi vardı? Böyle bir şeyler mi vardı? Yani hatırlamıyorum ben.
Bel hareketleri vardı bir de.
Evet. Onun yerde olanı vardı bir de galiba.
Hı hı, hı hı.
Ha.
Ama tabii net hatırlamıyorum. Annemin telefonundan bir bakmak lazım. Bakabilirim istersen.
Tamam, ona bir ara bakarız, o aklımda. Şimdi arkadaşlar,
Belki onu da yaparız başka bir canlı yayında.
tamam, süper, harika olur. Şimdi şöyle bir iki tane daha bir şey göstermek istiyorum. Özellikle evlerimizde ya da bu karantinadan en kısa zamanda çıkarız ve işlerimize geri döndüğümüz zaman mesela bir duvar,
Hı hı. Evet.
ben duvar varmış gibi göstereceğim. Duvara, şimdi şöyle, şimdi bu duvar diyelim, bunu bırakıp yani bu onun yanında şu şekilde duvarda duruyorsunuz. Hani yerde yapılan plank vardır ya, bazen duvarımız olmaz, yere yatamayız, yer pistir ya da bir şeydir.
Hı hı. Evet.
Bir tane boş duvar bulup o plank'i aslında yatay bir şekilde duvarda, yani çift el ya da dirsekle aynı şekilde durabiliyoruz arkadaşlar.
Hı hı. Yani
Evet. Evet arkadaşlar, aynen.
bu mu?
Evet, evet. Popomuz, karnımız içeride. Evet. Mesela orada push-up da yapabiliyoruz.
Evet.
Evet. Hani aklımızda olsun. Hülya biraz indir ellerini. Evet canım, aynen.
Öyle mi?
Evet. Yani omuz hizasında olması lazım. Yapacağımız her neyse. Karnımız içeride, sırtımız dik. Aklımızda olsun bu.
Süpermiş.
Süpermiş.
Evet. Bir tane de, bir diğeri de yine aynı duvardayız arkadaşlar. 90 dereceye iniyoruz. Tamam mı? Şöyle şurası duvar diyelim. Karnımızı çekiyoruz, sırtımız uzun.
Takıldı İlkem.
Aa. Nasıl şimdi? Takıldı mı?
Şimdi geldim.
Heh.
Hı.
Geldin mi?
Evet.
Tamam mı? Tamam.
Wi-Fi'ye bağlandım tekrar bakalım.
Tamam. Duvardayız böyle. 90 derece. Tamam mı sırtımız? Sadece karnımızı içine alıyoruz.
Hı hı.
Sırtımız bükülüyor ve oradan tekrar duvara itiyoruz. Omurgamız için harika bir hareket. Hülya'cığım 90 dereceye gel.
Ben yap.
Hı. Evet, 90 derece.
Şimdi ben kontrol edeyim, yapacağım.
Evet. Evet. Biraz daha Çağla.
Daha da.
Çağla'cığım. Tam kulaklarının hizasında olmalı kolların.
Hı.
Ve karnını içeri aldığında mümkün olduğunca sırtından sanki seni biri çekiyormuş gibi kalkıp ondan sonra tekrar aynı pozisyona gelmeyi dene.
Çekiyorum yavrucuğum.
Çok yavaş.
Sen bunu aşağı yukarı da aşağı ineceğim daha değil mi?
Çek. Yukarı. Yukarı. Burası tamam. Yok yok. Biraz önceki yerin iyiydi. Gel gel. Heh, tamam. Boynun dik. Yani boynun tam arasında.
Çektim.
Evet.
Bıraktım.
İp çekiyor. <laughs> Süpersin.
Çektim.
Evet.
Bıraktım.
Evet.
Çekiyorum.
Evet.
Dersi kaytarmış gibi oluyor ama.
Süper.
<laughs> Bırakıyorum.
<laughs>
Evet, çok iyi geliyormuş. Bu yerdeki cat cow hareketine benziyor değil mi?
Evet.
Evet hayatım. Aynen öyle. Bakalım Hülya'ya. Önemli olan arkadaşlar başınızı aşağı indirmeyin çok fazla. Aynı sistem içinde.
Başın kulaklarının
Şöyle.
bak yine indiriyorsun.
Evet canım. Aynen. Şimdi ip çekiyor seni sırtından, karnından yukarı. Güzel ve yavaş. Ve karnından tekrardan al, ip çek. Güzel. Ve her seferinde duvarı tekrar it uzağa. Yani omurgamızı çalıştırmak için.
Ha.
Aynen. Harika.
Bayağı hiçbir şey yokmuş gibi ama çok şey var <laughs> yani.
Evet zaten Bu tarz hareketler çok minimal ama hani çok işlevsel ve gerçekten bütün bedeni çalıştıran hareketler.
Kolaymış gibi.
Bir süre daha yaptıktan sonra bacağımız da çalışmaya başlıyor ve bütün omurgamız çalışmaya başlıyor.
Hı hı.
Bizim için çok ideal yani bu hareketler. Özellikle hani gerçekten matımız yoksa, yerler pisse ama bir şeyler yapmak istiyorsak falan çok iyi geliyor. Bir hareketimiz daha var.
Hı hı.
Son olarak göstermek istediğim havlu olur. Mesela benim birçok bale kıyafetim ne yazık ki dolabımda kilitli kaldı bu süreç içinde ve ben yani 3 kıyafet falan değiştiriyorum. Aynı şeyleri giyiyorum. Lastiklerim, işte bale malzemelerim falan.
Hı.
Yani hani biz genelde lastikle yapıyoruz ama bu tarz bir şey yani
Lastiğiniz var mı?
Var ama şimdi onu bulana kadar yayın biter.
sweatshirt, havlu, tişört fark etmez.
Aha.
Herhangi bir şeyle yapılabilecek bir şey bu.
Dur, kalma.
Siz kendiniz ayarlayacaksınız. Ben yine şöyle göstereyim. Sadece kolu çeviriyorum. İstediğiniz açıklıkta yani ne kadar geçirebiliyorsanız kolunuzu. Bu hareketi gerçekten her gün yapmak inanılmaz derecede iyi geliyor. Bütün sırt, boyun, omuz, her şey açılıyor. Ve Hülya çok zorlamadan birazcık daha açabilirsin.
Ben de bir tayt alıp geleyim.
Aslında pilates lastiklerimiz var ve bayılıyoruz onlarla hani.
Aynen onlar daha esneyebildiği için çok daha rahat çalışabilirsiniz.
Hı hı.
Harika.
Benim şöyle bir taytım var.
Hı.
Tamam, süper. Geniş ve açık bir şekilde yap Çağla'cığım. Bir yerini incitme. Evet. Karınlar içeride. Aynen süpersiniz. Oradan nefes al. Geri gel. Süper. Evet. Yani her gün yapılmasını tavsiye ettiğim hareketlerim bunlar arkadaşlar. Yani çok minimal. Hani en fazla 15 dakikanızı alacak hareketler. Çünkü bu süreçte gerçekten çok fazla bedene hareket ettirmezsek çok zorlanırız diye düşünüyorum.
Evet. İlkeciğim, hep hızlı ısınma olarak ben oyunlardan öncesinde şöyle bir ikili hareketimiz var. Pek bir seviyorum. Faydalı mıdır değil midir? Çağla deneyelim. Çağla sen bilmiyorsun ama.
Ne ya ben bilmiyorum.
Bilmiyorsun ama şöyle tutup eğilip kalkıp sonra el değişiyoruz. Şu. Şu.
Tamam. Çok inmemeye çalışın.
Yaptım deneyelim.
Çok yani dizlerinize zarar vermeyin.
Dizler geçmeyecek.
Ha. Aşağı çok inmeyelim yani.
Çok inmeyin dizlerinizi zarar vermemek için. Çünkü bilemiyorum yani şu anda.
Tamam.
Ama ağırlık merkezinizi
Yani dizler hocam.
Şöyle.
çok inme. Evet, güzel. Çok güzel. Yani birbirinizin evet dengesini çok güzel.
Hem kontrollü
Çok inme Hülya.
squat gibi diyorsunuz
Çok
Evet evet.
siz.
inme. Evet, çok inme lütfen.
Ha.
Evet, güzel.
Tamam.
Evet, bu daha iyi. Çok daha doğru. Evet, süpersiniz. <laughs> Harika.
Hadi bir ikili hareketimiz olmuş oldu. <laughs>
<laughs> Harikasınız kızlar ya.
Sensin harika.
Çok güzel.
Hocam benim bir sorum var.
Tamam.
Benim kalflarım özellikle spordan sonra şu alt bacağım, alt arka bacağım çok ağrıyor.
Hı hı. Hı.
Ve ben bir tek orayı esnetemiyorum. Yani üstü esnetmek çok kolay. Onun hareketlerini biliyorum. Ama burası sıkıntı.
Ne yapacağım bebeğim biliyor musun? Duvara yaslandın. Aşilini uzattın.
Hı hı.
Ve orada kaldın. Ama
Yani plank hareketine benziyor aslında.
evet, ama tek bacağını yap önce. Tek bacağını yap. Mümkün olduğunca topuğunu yere basmaya çalış. Evet.
Çok iyi. Şu anda bile ağrıyor.
Tamam. Ve çok çok yavaş yapman lazım Çağla'cığım. İncitmemek için adeleni. Tamam mı?
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey tavsiye edebilirim. Bizler de çünkü çok fazla kalf üzerine çalıştığımız için mesela işte bir merdiven kenarı ya da böyle bir şey çıktısı, hani böyle yerden biraz yüksek bir şey, bir şeyin üzerine basıp onu topuğunu aşağı itiyorsun.
Hı.
Ya yok.
<laughs> Yok böyle bir şey.
Aklı...
Televizyonun şeyi var.
<laughs> Yok yapma tamam.
Şeyim var.
Yani aklınızda olsun yani o da kalfı çok güzel esneten ve yumuşatan bir harekettir.
Board'um var.
Bütün bu hareketleri yaparken sadece çok dikkatli, çok kontrollü, bütün hepsi için geçerli olursak zarar vermeden bedenimize çalıştırmış oluruz ve o da bize çok güzel geri dönüşler. Çünkü bedenimize ne verirsek o da bize onu veriyor. Onun için ona iyi bakmalıyız. Özellikle bu süreçte.
Peki bir şey daha sormak isterim. Şey derler ya hep hani esnetirken biraz acıyacak. O acıya dayanın. Aşkım dur, oyun değil şu an. <laughs> O acıya birazcık katlanın, o zaten esnemesini sağlayandır derler.
Evet.
Bu doğru mu yoksa sadece rahatladığı kadar mı esnemeli?
Nasıl? Çıldırdım.
Acının şeyi çok önemli, dozajı. Yani onu zaten sanıyorum yaparken hissediyor olabiliriz. Yani zaten tutulmuş bir kas esnetirken, çünkü nasıl şu anda dedin ya sen, esnetirken adeleni şu anda bile ağrıdı.
Gel buraya.
Hani şu anda bile hissettim. Dedin ya biraz önce kalfına.
<laughs> Evet.
Hani o kadar. Yani ve zaten şöyle bir şey olacak. Esnettikçe o acı geçecek.
Evet.
Hani ama onun için diyorum yani bir anda çok %100'lük bir acıya ulaşmaman lazım. %50'lik bir acıdan yavaş yavaş esnete esnete Daha da hafifleyecek o acı yani.
Hı hı.
Ondan bahsediyorum. Hani onun için çok dikkatli çalışmak gerekiyor.
Anladım. Evet, kademe kademe olması lazım, anladım.
Kademe kademe olması lazım. Açıldığı yerden sonra birazcık daha rahatlatacaksın. Açıldığı yerden sonra birazcık daha rahatlatacaksın. Zaten ondan sonra en sonunda acı kalmayacak.
Evet.
Acı yok.
Hatırlarım çocukken baleden şipagat açarken filan sonunda o açabildiğin ama acımadığı an.
Yerim seni. <laughs> Sen kaç sene bale yaptın?
Şunları giydiğin zaman mesela bu yaşlardan mı bahsediyorsun sen?
Çağla. Şöyle.
Yacık.
<laughs>
<laughs>
Olsun, şimdi bana arkadaş bakar mısın?
Evet.
Çok tatlı bir karantina dostu kendisi.
Çok tatlı.
Annem.
Çok şanslısın.
Sosyal mesafemiz.
Çok canım benim. <laughs>
Aynı evdeyiz ya ama hani.
Şaka yapıyorum. Kız.
Bize sosyal mesafe, başkalarına <laughs> sosyal mesafeyiz.
Evet.
Tabii ki canım. Beraber zaten.
Tabii tabii şakaydı artık.
<laughs>
<laughs> Bu dönemin şakası.
Tabii canım.
Canım benim, çok tatlı oldu. Çok teşekkür ediyoruz bir tanem.
İyi ki.
İyi ki misin sen bizim.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Paylaşmak çok güzeldi gerçekten.
Evet, özlem de gidermiş oldu.
Çok özledim.
Belki bir daha yaparız Tibet'in beş hareketinde.
Evet tatlılar. Çok iyi bakın kendinize.
Ben bir yükseldim.
<laughs>
Tamam. Yapalım haftaya.
Tamam.
Bakarız programlarımıza göre. Tamam mı?
Tamam.
Tamam aşkım.
Çok iyi bakın kendinize.
Sen de bir tanem.
Öpüyoruz çok.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye canlar.
Görüşürüz.
Çok güzelsiniz.
Canım benim.
Çok.
Ay sensin güzel.
Sen de.
Çok güzeldi. Umuyorum verimli ve faydalı bir çalışma olmuştur arkadaşlar herkes için. Gerçekten bedenimize ne verirsek o da bize veriyor. Onun için lütfen sağlığımıza çok dikkat edelim, bedenlerimize çok iyi bakalım, yediklerimize, içtiklerimize, uykumuza. Çok çok sevgiler herkese. Yarın sürprizli bale dersimiz var. Saat 1'de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.